Road to Zico'nun önceki bölümünde. Evet, kadro böyle. Buraya düz Kounde koyacağım. Bugün bu kartları deneyeceğim. Yani stopere çok razıyım. Bastım hadi. İngiltere stoper stoper stoper. Yes stoper yes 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 yes. Başardık dostum, başardık hadi. Bence gayet iyi oldu kadro. Gol %100 gol %100 gol %100 gol. Messi, Messi! Nereden geldi? Direğinden döndü, telafisini yaptı geldi. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek %100 güvenilir ve en hızlı şekilde Footcoin'lerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu da kullanarak %5 indirim kazanacaksınız. Road to Zico'nun yeni bölümünden herkese selam. Geçtiğimiz bölümde ikon paketi yapmıştım ve Sol Campbell çıkarmıştım. Bu bize ilaç gibi gelmişti. Di Maria, Messi ve Zanetti'den oluşan Arjantin çetesi kadrosu kurmuştum. Potum Son da vardı, onu da denemiştik. Sol Campbell'la gelmişse kadro inanılmaz iyi olmuştu. Ben normalde kartlar oynadıktan sonra hemen satardım fakat bu sefer bir hedefimiz vardı. O da Elite Division'a yükselmek. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Paketlerim olacak ve Elite Division'a çıkma maceramı göreceksiniz. Şimdi videoya geçelim ve nasıl bir bölüm olmuş hep birlikte görelim. Elite Division'a yükselirken maçları kayıt aldım fakat hem ışığım kapalıydı hem de biraz da küfürbaz aydo modundaydım. Maçlar çok zor geçiyordu çünkü. Arka planda maçlar oynarken ben konuşacağım. Maçlar Elite Division'ın ucundayım. Çok az kaldı çıkmama. Division 1'in böyle sonlarındayım. Arkada Potumson'un dominasyonunu göreceksiniz. Bu kartı iyi ki yaptım. O kadar memnunum ki sondan. Dribbling'i iyi, hızı iyi ya. Dribbling'inin iyi olması çok ekstra bence. Zaten bitiriciliği iyiydi bu kartın. Düz kartı bak hala söylüyorum. Düz kartı oyundaki en iyi kartlardan biri forvet olarak. Kanat da oynatabilirsin. Ama bu kartın aldığı upgrade bayağı bir belli oluyor. Scotch Brite'ın imzasını da yapmaya başladım. Çok alıştım. Eğer alışırsanız ball roll sonrası Trivela vurduğunuzda çok güzel goller atabiliyorsunuz. O yüzden onu da ekledim yani oyunuma. Burada sonu görüyorsun bak, Messi indiriyor. Ondan sonra son. Direkt sonu gördükten sonra plase vuracaksın. Kalenin içindeyken bile hani normal şuta basmana gerek yok. Plase vurman yeterli. Burada çok güzel bir rulet yaptım. Animasyona bak, böyle ayağının ucuyla bitirdi. Di Maria, ya normal Di Maria'yı denemek istiyordum aslında. Bu kadroda en çok denemek istediğim Zanetti'den ziyade Di Maria ve Messi'ydi. Di Maria'dan ben, ya Di Maria iyi bir kart, yanlış olmasın. Ben Di Maria'yı beğenmem ama daha fazla verim alabilir miydik? Sanki bir tık daha verim alabilirdik ama Di Maria iyiydi. Sonuna çok güzel döndüm burada. Yani öyle bir dönüyorum ki tam kaleye döndüm. Messi'yi buldum. Messi'nin driblingi de zaten hani bu kadro iyi. Tek sıkıntı dedim ya size, Di Maria biraz harcanıyor. 4-3-2-1 oynadığım için soldaki ve sağdaki oyuncu birazcık yavaş kalıyor. Kontrollarda çıkarken o istediğim patlamayı yapamıyorum. Sonla beraber step over yaptığın zaman buna erişebiliyorsun o hıza ama bu ikili de erişemiyordun ama yine de güzeldi. Ve Trickster Plus'ı olan kartlarda daha hızlı skill yapıp daha hızlı patladığı, daha hızlı koştuğuna dair bir söylem vardı. Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Bu bug'dan dolayı kaldırmışlardı, glitch'ten dolayı. O yüzden ben buna inanıyorum. Neymar da aynı şekilde hızlıydı. Neymar'ın şutunu bir düşürmüşler. Bu da garip bir olay. Skandal yani. Nasıl olacak bilmiyorum. Düzeltmişler mi hala?
İki tane berabere kaldığım maç göreceksiniz. Yani Allah'tan kaybetmedik. Kaybetsek bizi inanılmaz geriye düşürecek. O bayağı motivasyon düşürdü. Belki de Elite Division'a çıkmamı bayağı zorlaştıracaktı. Çıkacağız zaten Elite Division'a, göreceksiniz onu. Burada rakibim beni 2-0 yani yok etti. O ikinci golde ben bayağı düşer gibi oldum ama sonrasında pes etmedim. Harbi inandım yani. Müzik de dinliyordum arkada. Bayağı iyi oldum ve burada çok büyük bir hata yaptı. Kırmızı kart dedim Neymar'la. Halbi olunca biz de bundan faydalandık. Burada Paris'ta geriye step over yaptım. Arkaya pas. Şu pasları unutmayın bak. Bu paslar çok ekstra. Ben burada hep kendim oynamaya çalışıyordum ama şu ekstra pası atınca maç döndü. Burada son anda ah şunu atsam var ya 3-2 olacaktı, kazanacaktık. Evet. Bundan sonraki maç bu son maç olması lazım Elite Division'a çıkarken. Ödülleri de göreceksiniz birazdan. Rodrigo'yu yapmadım ama pişman değilim. Yaptıklarımdan pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımda değil ama Rodrigo'yu gerçekten yapabilir miydik? Yani son çok fazla kaplıyordu kadronun tamamını, daha doğrusu fodderları. Burada yediğim gole bak. İnanılmaz bir gol. Replay'ini görecek zaten. Rodrigo çok iyi bir kart. Yaptıysan çok güzel. Şu an gitmiş olması lazım çünkü şu an cumartesi oldu ben bu videoyu çekerken. Maç 1-1. Burada rakibim güzel indirdi. Yani rakipler burada inanılmaz iyi beyler. Gerçekten iyiler. Skoru 2-1'e getirdi. Ve ben sonra devamı gelecek. Şimdi birazdan paketlere geçeceğim. Konuğum var Emre Küçükhüseyin. Ondan da bahsedeceğim. Bahsetmediysem 2-2 oldu ve gole bakın şimdi. Yes! Sonaldo! Sonaldo! Elite Division! Işıklar karanlık. Of, bu adamı nasıl yendim lan ben? Şu gole bakalım. Hadi. Elite Division. Ertesi gün yayında paketlerimi açarken yayına konuğum Emre Küçükhüseyin olmuştu. Emre Küçükhüseyin tanımıyorsunuz. Kendisi bir e-sporcu ve geçtiğimiz gün full kadın takımından oluşan kadroyla 20-0 yapmayı başardı. YouTube kanalını aşağı bırakıyorum. Onun da videosu ilerleyen günlerde kaçırmayın. Şu an TürkNet'teyim bu arada. TürkNet bağlandı. 34 MS'teyim. Server'ın içindeyim.
Tehlikeli.
Evet, satılabilir mi satılamaz mı? Satılamaz alalım. Ya satılamaz alalım. İlk haftanın tadı olsun. Peki benim 2 hafta önce full satılabilir alacağım deyip ondan sonra her seferinde satılamaz alma şeyim ne? Arkadaşlar satılamaz alıyorum. Bir dakika paket. Oğlum bu VL ödülü gibi lan bildiğin Emre.
Bayağı OP bu arada.
Oğlum o pikten ben var ya. Pikten herkesi çıkarabilirsin yani. Ben o yüzden çok beğendim yani bu. Geçen sene böyle değildi ama yanlış hatırlamıyorsam. Team of the Week geliyordu çünkü bunda. Değil mi?
Evet, bir tane kırmızı pik veriyordu. Bütün Team of the Week'ler içinde dahil.
İlkini gönderiyorum. Bastım. Mbappe gelirse herkes 88 güzel. Ya burada adam çıkmadığı zaman şey bekliyoruz herhalde. Yüksek rating.
Aynen.
Fodder bekliyoruz. Rodri mi? Bak Rodri dedin. O benim radarıma girdi bak. Bir göz orada benim. O Rodri gelecek şimdi bak.
<chuckles> Osimhen gelir bence.
Allah seni, Allah seni. Senin ben bilgini kimden geldi o bilgi? Evet, megalarla başlayalım. İtalya. Stoper.
İtalya hiç. İtalya'da var hiç kimse yok ya.
İtalya'da hiç mi yok ya İtalya?
Ha, Chiesa var aynen.
Ha, Chiesa var aynen. Tonali var lan, Tonali var oğlum. Almanya'da var mı peki Emre'cim? Santrafor Almanya.
Almanya abi oradan Musiala kovalayacak.
Yüksek bir dakika. Yüksek galiba bu. Bayağı yüksekmiş. Oha lan Volkat harbi yüksekmiş. 86 güzel. Peki ne SBC gelecek acaba bir sonraki? Bari ona zaten full focus olduk bundan sonra. İspanya Meo. İspanya Santrafor. Hiç şey geleceğine inanıyor musun Emre? Böyle İspanya Meo geldiği zaman inanıyor musun?
Beyaz değil mi?
Hani Putellas'ın geleceğine ya da diğerin Iator muydu? Neydi onun ismi?
Her İspanya geldiğine inanıyorum ama hiçbirinde gelmiyor.
Değil mi? Çok az geliyor ya. Iglesias en çok açılan. Putellas CM. Lan! Oğlum şaka mısın lan? Adam Iglesias dedi iki tane. Bu ne oğlum? Adam beni yok etti lan. Bu nasıl bir şey? Almanya Meo.
Meo.
Cross. Tamam, double walkout olsun. Double walkout olsun. Aa 86. Sağ beke Kyle Walker gelirse oynarım. Walker'ın çıkacağına ben inanmıyorum beyler. Hani çıkabilme ihtimali yokmuş gibi. Türkiye Hakan Çalhanoğlu 85. Yani evet, kulüp boş.
Senin kulübün ben dolu olduğunu hiç düşünmüyorum.
Kulüp boşaldı. Neymar yok mu? Neymar gelse sarar. Neymar gelse sarar. Neymar aslında kullanacağım kadromda. İyi olur da hala ne lan Christensen. Şuradan ufak bir coin kassak. Haller. Promo gelse. Aha. Sol kanat bek. Çok iyi durumdayız ya. 84. Almanya. Meo.
Musiala.
Yoksa Musiala mı? İmkansız. Kadın gelecek. Kadın.
Women.
Geçen seneyle aynı. Aha. Douglas Luiz. Lan discard mısın sen ya?
<chuckles>
84 çarpı 2. Bu bir kamu spotudur. Yapmayın, yaptırmayın, açtırmayın.
Ben ümitliyim bundan.
Almanya. Meo.
Ne? Bayern Münih.
Kadın. Aa 87. Oha 87'ymiş. Bir dakika, ben demin 2 geldi zannettim. Şey, fake reaksiyon verecektim.
Şimdi mesela bu abla ne yaptı da 87 rating? Kimse bilmiyor. Kimse de sorgulamıyor.
Şimdi bir tane 87 verip geri kalanları düşük vermek mi daha mantıklı yoksa şey mi daha mantıklı? Evet, 84 çarpı 2 bu bir kamu spotudur. Yapmayın, yaptırmayın, açtırmayın beyler. Magul geliyor en fazla. İspanya. Sağ orta. Bu kim lan? 84 geldi hakikaten. Llorente geldi. Bende var Llorente. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size hesapta ne yaptığımı göstereyim. 2.6 hatta 2.7'ye yakın coin'im vardı. Ben de bunlarla Kyle Walker aldım. Bayağı bir Kyle Walker aldım. 100K yaklaşık 102, 101 o civarlardan aldım. Ve bunları pazar günü satacağım. Yaklaşık 2.8 milyona çıkmaya çalışacağım. Fena olmaz. En azından kaybettiğimiz o vergileri geri kazanmış olacağız. Kartları al sat yaparken o benim işime yarayacak diye düşünüyorum. O yüzden bunları pazar günü bekletiyorum. Coin'im o yüzden 1.8. Şimdi yeni gelen Evo'lara bakalım. Centurion 2 yönlü orta saha geldi. Buraya kimi koyabiliyoruz biliyor musunuz? Buraya Llorente'yi koyabiliyoruz. Ve şu an en meta, en insanların hype olduğu kart Llorente oldu. Yani yüksek ihtimal yapacağım ama birazcık daha bekliyorum. Ve kartı aldıktan sonra toplam 60 tane maç yapmanız gerekiyor upgrade alması için. 60 tane maç. Bunu unutmayın, 60 tane maç çok fazla.
Onun dışında bir tane daha bir şey geldi. Onu da göstermek istiyorum size. Centurion keskin nişancı. Pedro Neto galiba ismi. Wolves'ta oynuyor ve Portekiz'de o kart bayağı iyi duruyor. Bambacino bayağı iyi duruyor. Bamba bayağı iyi. Onun dışında bayağı bir kart var. Kerem'i yapabiliyorsunuz. Szymański'yi yapabiliyorsunuz galiba. Burada tercih size kalmış tamamen. Bu bedava. Bu Danilo Pereira kartını ben yapacağım. Onu söyleyeyim. Bu kartı kesin yapacağım. 1.88. Çok zor değilse tabii. Çok çok zorsa yapmam. Team of the Week paketi 83 istiyormuş ya. Bir tane yapılır bundan. 83'leri basacağım. Çok yüksek istemiyor. Onu basacağım. Direkt basalım ya. Arkadaşlar bunların hepsini bastım, gönderdim. Yani görev kartları kullanılacak kartlar değil. O yüzden geldikleri gibi gidiyorlar. Buradaki tek sıkıntı 85 vermemiz. Kulüpte 85 var mı? 83 rating kadroyu da gönderiyorum. Burada Emiliano Martinez 6.5K altın paketi veriyor ve basıyorum. Bastım. Hadi Salah. Hadi be, 85 Saul. Neyse, çok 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 kötü bir kart değil. Kullanmam herhalde ama aslında bak kart kötü değil. Kullanılmayacak bir kart değil de hafta içi bir tek plasesim var. Başka hiçbir şey yokmuş ya. Her ne kadar Elite Division olsak da, güzel paketler açsak da ne yazık ki istediğimizi çıkaramadık. Bu işler iyi paketler açmak da olmuyor biliyorsunuz. Tamamen şanslı olmanız gerekiyor. Onun dışında Team of the Week paketi de yaptım. Ondan da Saul attı. Daha iyi birini atabilir miydi? Evet, atabilirdi. Ama en azından günün sonunda hala 3 milyona yakın coin'im var. Ve yarın çok güzel bir kadroyla VL'ye çıkacağız. Kadroda öncüler promosuna gelen çok efsane bir kart var. Onu deneyeceğim. Maçlarımı canlı yayında izlemek istiyorsanız Twitch TV/kobemir adresine gelebilirsiniz. Pazar günü yayında olacağım. Sosyal medyalardan beni takip ederseniz yayın saatine ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Aynı şekilde zile basarak da videolara en hızlı şekilde ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.